Serhat.
Direkt konuya gir, konuya gel sen. Konuya gir, sıkıntılısın, engellemiş her yerden gel. Abi her yerden engellemiş ya. Snapchat'ten bile engellemiş, çok kötü. Konu o değil miydi? Niye beni eziyorsun şimdi sen?
Ama buradan engelleyemez.
Ya.
Burada gözlerine bak söyle.
Ya.
Ha?
Kardeşim! Kardeşim! Hadi!
Bravo.
Göreyim seni. Kardeşim. Sakin ol. Oraya bak.
Serhat, durumu bir anlat, biz de bilelim. Koray biliyor, biz daha bilmiyoruz.
<laughs>
Abi sonra özelden konuşsak olmaz mı?
Özelden konuşsun.
Bana da aynısını söyledi abi.
Özelden konuşalım. <laughs> Olur, özelden konuşalım.
Bana da aynısını söyledi.
Yani program.
Peki, söyle. Ne istiyorsun şimdi söyle.
Abi her şeyi unuttum şu an.
Kız seni seviyor mu kuzum?
Ya sen şey de.
Efendim?
Kız seni seviyor mu?
Hayır. <laughs>
Sen kızı seviyorsun.
Evet.
Burada bir problem var küçük de olsa. Değil mi?
Evet, çok büyük.
Yani.
Zaten o problemi halletmek için buraya geldik.
Yani
Yani bizden destek bekliyor.
Hiç sağlıklı değil bu durum ya. Vallahi hiç sağlıklı değil.
Neyi değiştirsen kız seni sever acaba?
aslında cevabım var da şu an söylenmez yani.
Biraz azız değil mi ondan?
Sen heyecanlandın mı, vaz mı geçtin?
Ne? Yo, vazgeçmedim abi ya.
Konuşsana, niye geldin? Bir şey için geldin. Anlatsana derdini, ne var?
Abi unuttum her şeyi. <laughs>
<laughs>
Ben abi burada durayım, siz konuşun, gelince söylerim.
Peki, biz seni...
Olur mu? <laughs>
Oğlum sen...
Çok uyanık.
Sen var ya sen.
Vallahi.
Bunun amacı başka. Kızımız yok ortada. Bu buraya gel. Bu buraya çöreklenmeye gelmiş belli. Abi ben burada oturayım, bir de bana burs verebilirseniz abim benim. Serhat otur abi, rahat ol. Otur. Sen otur. Biz de bu arada bir reklam girelim çıkalım. Reklamlardan sonra Beyaz Show kaldığı yerden Koray Avcı'nın şarkılarıyla devam edecek efendim.
Vurgun yemiş misali gönül tutuldu aşka. Ciğerimden yanıyorum ben bu defa başka. Bu yangın ben ölünceye dek yaşasın varsın. Dünyanın en son günü sen beni arayacaksın. Bu yangın ben ölünceye dek yaşasın varsın.
Dünyanın en son günü sen beni arayacaksın. Doymadım, doyamadım kimseyi yerine yeniden saymadım. Ölürüm, ölürüm. Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben kimseyi koyamadım yerine yeniden saymadım, sayamadım sensiz geçen yıllarım ne inkar ne itiraf bu yalnız. Vurgun yemiş misali gönlüm tutuldu aşka, ciğerimden yanıyorum ben bu defa başka. Bu yangın ben ölünceye dek yaşasın varsın.
Of.
Dünyanın en son günü sen beni arayacaksın. Hadi dostlar beraber. Doymadım, doyamadım kimseyi saymadım. Sensiz geçen yıllarım. Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben kimseyi koyamadım yerine yeniden saymadım, sayamadım sensiz geçen yıllarım ne inkar ne itiraf. Bir daha söyleyelim ne olur, bir daha hep beraber. Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben kimseyi koyamadım Asırlardır yalnızım, pişmanım alın yazım. Bir öfkeye mahkum ettik her şeyi. Bir yemin ettim ki dönemem. Hüzün tünellerinde soldum kederlerinde. Cehennemde yansın bu dilim. Bir yemin ettim ki dönemem. Seni versinler ellere, sana sevdanın yolları. Hadi bir kez daha. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi özlemedin, hiç mi hakkın yok? Bir ara, bir sor Allah aşkına. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdan yolları, bana kurşunlar. Şimdi beraber. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdan yolları, bana kurşunlar. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdan yolları, bana Kurşunlar.
Bir büyük alkış da Kayahan Usta'ya gitsin buradan. Harikasın ya.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Harikasın. Babacığım konserler de herhalde böyle geçiyor değil mi? Deli gibi geçiyor yani.
Evet abi, evet. Yoğun. Ayda ortalama 20 konser yapıyoruz.
Evet.
Şimdi Avrupa turnemiz başlıyor. Yeni bir
Ne zaman başlıyor Avrupa turnesi?
ilk İskandinav bölümünü yaptık.
Evet, yeni geldiniz.
Bitirdik. Geldik, yeni geldik. İşte.
Yarın Kıbrıs var.
Evet, yılbaşında Kıbrıs'a. Benim doğum günüm bu arada.
Evet.
Yılbaşı.
Aa, yarın doğum günün.
Evet, doğum günüm.
Aa.
<laughs>
Harika.
Doğum, hiç yani hani küçükken annem böyle pastalar alırdı bize. Çok heyecanlanırdık. Yaklaşık 5 yıldır doğum günü kutlayamıyorum. Sahnedeyim. Sağ olsunlar sahnede bir şekilde kandırıyorlar. Kimse bana hediye almıyor Beyaz abi.
Sana bir şey söyleyeyim. En güzel doğum günü sahnedeyken zaten.
Tabii, ne güzel.
Tabii canım, o ayrı, o ayrı tabii, keyifli.
O kadar insanın gelmesi çok büyük bir doğum günü hediyesi.
Aynen. Diğer Avrupa turnelerimizde Şubat'ta başlıyor abi. Fransa ile başlayıp Fransa ile bitiriyoruz. Tarih neydi? 10 Şubat'ta başlıyoruz. Ne yapıyoruz ondan sonra?
17 Mart'ta bitiyor, ben söyleyeyim.
Bitmiyor abi.
Ben çünkü senin çok sıkı bir takipçinim.
Vallahi. <laughs> Ya teşekkür ederim.
Bütün turnelerine geliyorum gerçek. Bu arada bizim Stuttgart turnemiz iki kere iptal oldu. Belirli nedenlerden dolayı. Koray Avcı ve yine çok güzel bir ekiple, onu da biraz sonra söyleriz. O ekiple beraber 14
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.